Teşekkür ederim hocam. E, kıymetli katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, hocalarımın da işaret ettiği gibi e, ilgili makale zaten Muhafazakar Düşünce Dergisi'nde açık erişim olarak var ve Erol Güngör kitabında, Kadim Yayınlarından çıkan Erol Güngör kitabında da mevcut. O yüzden ben seçtiğim konular üzerinden süreyi de fazla işgal etmeden e, bitirmeye çalışacağım. Neden teknoloji, iktisat ve insan ilişkisinde neden Erol Güngör örneği? Çünkü Erol Güngör bir iktisatçı değil. Ee, neden tercih ettim? Bu anlamda şunu gördüm. İktisat teorisinin insanıyla iktisat sosyolojisinin insanı birbirinden farklılık arz ediyor. İktisat teorisinin insanı e, asosyal, amoral, ahistorik ve apolitik bir, kurgusal bir varlık. Yani toplumsal değer yargılarından, siyasi değer yargılarından, ahlaki değer yargılarından beri kılınmış, azade kılınmış bir kurgusal insandan bahsediyoruz. Hepinizin malum olduğu üzere bu insan tipi Homo economicus diye ifade ediliyor. Tipolojisiyle ifade ediliyor. İktisat teorileri bu insan tipolojisine dayanılarak kurgulanıyor. İktisadi modeller, iktisat teorileri. Ve kurgulanmış bu modeller iktisadi sorunları açıklarken, farz-ı misal enflasyon gibi, iktisadi gelişme gibi, işsizlik gibi sorunları açıklamaya çalışırken e, istatistik ve ekonometri bilimlerinin yardımıyla kurgulanmış modelleri sınıyoruz, test ediyoruz, güvenilirlik paylarını e, incelemiş oluyoruz. Testten başarıyla geçen teoriler ve modeller başarılı olmuş oluyor ve evrensel bir kabul görmüş oluyor. Tabii bu tırnak içerisinde söylüyorum genel olarak. Beri tarafa baktığımız zaman iktisat sosyolojisinde ise bu kurgusal insanın ötesine taşan, ruhunu kaybetmiş insana bunu geri iade eden sosyal, moral, e, ap, sosyal, moral, politik ve e, historik bir insan tipi görüyoruz. Burada işte Erol Güngör'ün e, örf, adet, gelenek, görenek, din, töre gibi kavramlarla, kurumlarla medeniyet ve kültür kavramlarını eşleştirdiğini görüyoruz. Yani e, iktisatçılar genellikle medeniyet ve kültürün teknolojiye olan etkisini incelemezler. E, halbuki teknoloji üretmek, e, teknoloji kullanım biçimi, üretme biçimi, e, yaygınlaştırma biçimi, değiştirme, dönüştürme biçimi doğrudan medeniyet anlayışımız, medeniyet idrakimiz ve kültür unsurlarımızla rabıtalı.
E, işin e, Erol Güngör neden seçildi mevzunun temelini bu oluşturuyor. Ve e, bu anlamda Erol Güngör acaba medeniyet kavramını, kültür kavramını, modernleşmeyi, batılılaşmayı, batılılaşma kavramlarını nasıl izah etmiş? E, çok tartışıldı, ben burada uzun durmayacağım. Medeniyeti maddi nizam olarak görüyor. Yani teknoloji medeniyetin bir alt birimi. Kültürü ise manevi nizam olarak nitelendiriyor. E, bu nitelendirmeyi tasih eden, Erol Güngör Hoca'nın bu nitelendirmesini tasih eden bir yaklaşımı biz Yılmaz Özakpınar, merhum Yılmaz Özakpınar Hoca'da görüyoruz. Yılmaz Özakpınar Hoca'nın ifadesiyle medeniyet bir ahlak ve kültür nizamıdır. E, din, dinle bağlantılıdır. Kültür ise bunun eserlere, fikirlere, soyut ve somut eserlere yansımış halidir. Yani burada Erol Güngör'ü tasih eden bir yaklaşım Yılmaz Özakpınar Hoca'da, merhum hocamızda mevcut. E, modernleşme ve batılılaşmaya nasıl bakıyor Güngör hocamız? Modernleşme maddi ilerleme, maddi gelişme ve teknolojik ilerleme ile bağlantılı. Yani bizim modernleşmemiz için illaki batılılaşmamıza, Avrupalılaşmamıza gerek yok diyor. Yani hadis-i şerifte ili, ilim Çin'de bile olsa e, alalım e, hükmü var biliyoruz. Yani bu anlamda illaki Fransa'dan, İngiltere'den bunu almak mecburiyetinde değiliz. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Modernleşme ile batılılaşmanın birbirinden tamamen ayrı ayrı unsurlar olduğu anlamına da gelmiyor. Batılılaşma ise daha çok kültür ve sosyal e, anlamda değişiklikleri, değişmeleri ifade ediyor. Bu anlamdaki geniş e, şeyleri, izahı, birbiriyle kurduğum bağlantıları medeniyet, teknoloji, kültür, batılılaşma, modernleşme bağlamında bu kavramlar arasında kurduğum bağlantıları ilgili makalede görmeniz, bulmanız, okumanız mümkün. O yüzden temas etmeden geçiyorum. Ben burada bir birkaç soruyu tartışmaya açmak istiyorum. Burada Erol Güngör Hoca ile ilgili genellikle tabii hepimiz Allah rahmet eylesin güzel şeyler söylüyoruz. Ama bir taraftan da eleştiriye, tasihe açık önermeleri de var. Mesela Avrupa menşeli kültür ve medeniyet unsurlarından nelerin nasıl, ne ölçüde alınıp alınmaması tartışmaları burada devreye giriyor. Güngör'e göre ikinci meşrutiyet bu anlamda bir dönüm noktası. Türkçülük, İslamcılık ve Batıcılık akımlarının ortaya çıkması, güç serpilmesi anlamında bir dönüm noktası. Türkçülüğü Türk milli kültürünün devamı bağlamında, savunması anlamında önemli görüyor. İslamcılığı ise İslam medeniyeti idraki bağlamında hocanın önemli gördüğünü görüyoruz. Fakat e, Hocanın biraz önce Cenk Hocam'ın da işaret ettiği gibi inkılapçı ve batıcı Kemalist, Kemalizm eleştirisi var. Buna da şu şöyle bir tez ortaya atmış ki buradan bir yüksek lisans tezi, doktora tezi veyahut da bir makale çıkabilir. Araştırmacılar için söylüyorum. Güngör, Cumhuriyet dönemi inkılapçılarının teknolojik ilerleme noktasında Osmanlı ıslahatlarının gerisinde kaldığını ileri sürüyor. Bu anlamda şöyle bir araştırmaya da davet ediyor okuyucuları. Teknolojik değişme hızı Osmanlı'da bin sekiz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz elli arasındaki teknolojik değişme hızına bir bakalım diyor. Bir de Cumhuriyet dönemindeki bin dokuz yüz yirmi üç elli arasındaki teknolojik değişme hızına bakalım. Yani hangi dönemde daha fazla modernleşme daha iyi tatbik edilmiş, modernleşme hamleleri hangi dönemde daha başarılı? Ama hoca burada herhangi bir ampirik test yapmadan, sınama yapmadan ve bir araştırma yapmadan Osmanlı dönemini başarılı buluyor. Yani bu bir e, tabii postülattan ibarettir. Bunu test etmek, sınamak, araştırmak gerekiyor. Bunun böyle e, havada kaldığını görüyoruz. Bu araştırmacıları bekliyor. Yani Cumhuriyet dönemi inkılapları, mesela Atatürk döneminde yapılan fabrikalar, üretim tesisleri bu anlamda sanki bir göz ardı ediliyor gibi. E, fakat burada da şunu söyleyebiliriz. Ya, hocanın yaşadığı dönem altmış seksen arası sağ sol olaylarının olduğu bir dönem. Üniversitelerde daha çok Kemalist e, akademisyenlerin, işte sol akademisyenlerin belki ağırlığını koyduğu bir dönem. E, bunlarla tabii fikri mücadeleye girerken ve hoca da kendi şahsi hayatında, aile hayatında belki bu anlamda bir takım sıkıntıları yaşamış olabilir. E, ve bunu tespit etmiş olabilir. Zaten eserlerinde de bunun izlerini görüyoruz. Ama bunun ben dediğim gibi araştırmaya açık olduğunu düşünüyorum. E, muhafazakarların inkılapçılara göre yerli kültür unsurlarına daha fazla bağlı olduğu kanaatini ben daha doğru buluyorum. Hocanın yaşadığı dönem bin dokuz yüz seksenlere kadar olan dönem. Fakat seksenlere kadar olan dönemde muhafazakar iktidarların pek, yani belki Adalet Partisi, Demokrat Parti bir yönüyle sayılabilir ama çok da kültür anlamda, medeniyet anlamda ses ve yankı bırakmadığı bir dönem gibi. Yani bu anlamda seksen sonrası dönem acaba muhafazakar iktidarlar daha yoğunlukta, muhafazakar iktidarların İslam medeniyetine ve Türk milli kültürüne ne ölçüde bağlı olduğu, tabii bu da bir ayrı araştırma konusu. Yani hoca bunu tabii yaşamadığı için, yaşasaydı, ömrü vefa etseydi belki bugünün şartlarını da onun ağzından, onun kaleminden dinleme imkanımız olurdu. Bu da bir eksiklik olarak gözüküyor, araştırılması gereken bir mevzu olarak gözüküyor.
Bir de inkılaplara gelen süreç, yani biz inkılapları ve inkılapçıları eleştiriyoruz. Haklı eleştirilerimiz de var. Fakat tarihimizde acaba inkılaplara gelişimiz birdenbire mi oldu? Yani mesela Osmanlı döneminde Takiyüddin'in rasathanesi neden yıkıldı? Molla Lütfi neden idam edildi? Yani bizim İslami anlayışımızın İslami'ni sorgulamamız gerekmiyor mu? Tabii ki inkılapçıları eleştireceğiz. Fakat yani Osmanlı'daki İslam anlayışı noktasında acaba farklı toplum kesimleri bir mutabakat içerisinde miydi? Bu da bence tartışmaya açık bir mevzu olarak önümüzde duruyor. Ee, dediğim gibi inkılapçıların eleştirilmesi, batıcılığın eleştirilmesi çok güzel yerinde. Fakat dönüp içimize baktığımız zaman, kabuktan öze çekildiğimiz zaman acaba kendimizin de öyle olduğunu düşünerek söylüyorum, muhafazakar ve milliyetçiler olarak e, Osmanlı tarihinde bizim de bir kusurlarımız, eksiğimiz yok muydu? Mehmet Akif'in asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı diye bir sözü var. Demek ki söyleyememişiz. Demek ki asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı sözünü e, gerektirdiği çok boyutlu hesaplaşmaları ve bu bağlamda yapmamız kurumsal reformları, yenileşmeleri başarılı bir biçimde yerine getirememişiz. Getirmiş olsaydık inkılaplara giden süreç bence bu şekilde cereyan etmeyebilirdi. Sözlerim bir anakronik düşünce olarak algılanmamasını rica ederim. E, fakat bu noktayı da ben göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Hocanın medeniyet ve kültür konusundaki düşüncelerini Ahmet Hamdi Tanpınar Hoca, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yine Mahur Beste romanında